Cekke'den çıktım da yolum iniş. Belimde damançam, kuburu gümüş. Hani nikahımızı kıyacaktı şu nahsen kamuş. Söyleyin bana Neylo gelin buradan geçtim ola. Söyleyin bana ayno gelin buradan geçtim ola. Sana derim sana ey İral'ın hüyü. Yağmur yağmış, yıkılmış evlerinin suyu. Çağırın gelsin de köyünüzün en büyüğü. Söylesin bana Neylo gelin buradan geçtim ola. Söylesin bana Neylo gelin buradan geçtim ola. Sana derim sana ey ehli mırgıl. Kaynamış hedikler, çekilmiş burgul. İçinizde Allah'tan korkmayan varsa bir kul, söylesin bana Neylo gelin buradan geçtim ola. Söylesin bana Neylo gelin buradan geçtim ola. Sana derim sana kara köprünün karası. Yitirdim yarimi, açıldı gönül yarası. Sizde bulunur ya her kafanın çaresi. Bulun derdime çare. Söyleyin bana Neylo gelin buradan geçtim ola. Neylo gelin buradan geçtim ola. Şiir Allah rahmet eylesin Mecid emmimin e, namı değer e, Neylo Mecid derlerdi Cekke'den. E, Mecid Hüseyin Ağa'nın e, ara sıra e, düğünlerde, manelerde uzun hava söylediği türküdü e, ve kendisine ait. Ben sadece biraz değişiklik yaptım ve sizlere sundum.